Hatırlatmak istiyorum. Platon'un diyalogları yazıldığı devirde, ki hani başka bir devirden bahsettiğimiz için şunu akılda tutmalıyız. Yazmanın anlamı bizim için olduğundan daha farklı bir yerde olabilir. Ve bunlar motamot yazılı metin, hani alıp okuduğumuz metinler olarak da düşünülmemeli. Çünkü genelde hani tüketim biçimi birinin okuyup, genelde bir kölenin okuyup insanların oturup dinlediği şeylerde. Ve hani bunun ötesinde de akademinin reklamı mahiyetinde olduğu için bu diyaloglar Platon'un kendi fikirlerini, doktrinlerini ne ölçüde, nereye kadar yansıtıyor, nerede biraz sansür veya direkt açılmayan şeyler var. Bunun üstüne düşünmek gerekiyor. Ve iki yüz altmış alfada Sofist'te biz Elealı yabancı vasıtasıyla şunu duyuyoruz. Konuşmak felsefenin bir zorunluluğudur. Bunu Hegel videolarında da özellikle fenomenolojinin girişini konuştuğumuz zaman Hegel bağlamında da konuşmak istiyorum. Çünkü bu konuşmanın felsefe için bir zorunluluk olması ve bunun işte alternatifi olarak ezoterik, işte birilerinin ulaştığı bir şeyi kendilerinde korumaları veya sadece hani sen de ona uğra- ulaşmakta kendi başına gideceğin yolda ben sana bir ön ayak olabilirimci yaklaşım var. Bunlara karşı yani Platon'un görüşü bu noktada çok net gibi. Konuşmanın bir zorunluluk olması felsefe için. Ama burada konuşmayı sadece karşımıza biri alıp konuşmak olarak da düşünmemeliyiz bence. Çünkü burada en azından sofist diyaloğunda bu düşünmenin de olduğu şeydir deniyor. Yani düşünmek de esasında kendi kendine bir konuşmak olarak ele alınıyor. Ve diyalektiğin zaten karşılıklı bir eylem olmasından kendi kendine de mutluğa veya bir şeyin bütününe bakmak anlamına dönüşmesi Neoplatoncu gelenekte zaten biraz bununla gelecek. Yani düşünmenin de kendi kendine bir konuşma olması özelliğini koruyor olması. İşte bu noktadan girdiğimizde diyaloğun kalan kısmına şuradan da yaklaşabiliyoruz. Şimdi biz sofisti tespit etmek istiyoruz ve yaptığı eylemin ne olduğunu göstermek istiyoruz. Ki bu da filozofun yaptığının yanlış bir yansıması gibi. Yani filozof gerçekle ilişkilenmeye ve de bunu tespit etmek için bir şeyleri ayırarak konuşma vasıtasıyla bir şeyler aktarmaya çalışacaksa, diğer yanda sofist bunu yapıyormuş gibi gözükürken aslında hani birebir bir gerçekle ilişki içerisinde olmadığından ya işte para kazanmak için, işte şehirde başka motivasyonlarla bu eylemin bir taklidini sunmuş olacak.
Ve yaptığı dolayısıyla burada en azından tarif edildiği biçimiyle gerçekten diyalektik olmayacak. Burada diyalektiğin antik anlamında işte dialegestay'dan geliyor. Karşılıklı konuşmak en önemli kısımlarından biri. Ama karşılıklı konuşmanın ötesinde bizim ortak bir amaçla, hani bir dost ilişkisi ve sadece kendi aramızda bir dost ilişkisi değil, aynı zamanda hakikatle de aynı şekilde bir dostluk ilişkisi içerisindeyken ancak girebileceğimiz bir mod. Ve bu bakımdan da zaten düşündüğünüzde Platon diyaloglarında biz konuşmanın imkanlı kılınması için atılan bir sürü adım görüyoruz. Yani Sokrates birine bir soru yöneltiyor ve soruya gelen cevap işte bu istenen diyalektik şeklinde olmadığı için bunu bir sürece sokmak ve de yanlış olan genelleme yaparak veya işte bir kanıyı alıp işte bu bunun tarifidir diye öne koymanın çürütülmeye çalışılması var Sokrates tarafından. Ama bu öncü bir adım ve hani bu mutlak olarak sürecin sonu değil. Zaten işte erken diyaloglar olarak kategorize edilen daha adalet nedir, işte sevgi nedir, X nedir üstünden kurulan şemalarda genelde en sonunda da bir sonuca bağlanmadan sadece neredeyse bir yöntemin gösterilmesi olarak işte tanımlar geliyor. Onların o kelimeyi kullandığımız veya o şeyi düşündüğümüzde düşündüğümüz bütüne tam da uymadığını gördüğünde Sokrates konuşmayı daha işte karşılıklı olarak gerektiğinde refüte etmeye çalışarak bir şeyin mutlak olarak kapsayıcı kelime ifadesine getirmeye çalışmaya çekiyor. Burada hani diyalektik de günün sonunda kalan yöntem mi olacak? İşte mutlak hakikati anlamakta vesaire. Bu yine daha geniş bir bağlamdan konuşulabilir Platon üstünden de. Ama diyaloğun kalanında baktığımızda bunun en önemli koşullarından biri şu. Şimdi biz sofistin yaptığını yapmak istemiyoruz ve de onun yaptığının yanlışlığını göstermek için de neye ihtiyacımız vardı? Fark diye bir şey olduğunu göstermeye. Bu beş tane en genel genus elimizdeki bunlardan bir tanesiydi. Ve de bizim buna ihtiyacımız olmasının sebebi varlığın bile olmadığı bir şey olduğunu göstermek. O da işte farklılık üstünden kurduğumuz yeni yokluk, mutlak olmayan yokluk anlayışımız. Ve bunun neden zorunlu olduğunu sofisti tanımlamak için göstermeye çalıştım önceki videolarda.
Burada diyaloğun kalan kısmında bu şuradan önemli oluyor. Konuşmada ve fikirde yanlış diye bir şey olduğunu biz tanımlayıp bu sayede yanlış olmayan bir konuşmanın da, yani felsefenin mümkünlüğünün de altını çizebileceğiz. Ve de sofistin yapmış olduğu versiyonuyla da bunun sadece karşındakini çürütmek amacıyla asıl filozofun yapacağı şeyin bir taklidi olmasından bahsediyoruz. Burada ancak şöyle bir ilginç nokta var. Bu benim çok ilgimi çeken bir yer. Şimdi bizim bunu tanımlamak için sadece konuşma üstünden gittiğimiz ve de işte konuşmada bu yanlış kanılar aktarılabilir dememizin ötesinde insanın yanlış kanıları olabilir göstermemiz gerekiyor. Ama yanlış kanılarımız olabilir demek için de bir şeyle bizim etkileşimimizde, doğadaki bir şeyi düşünelim mesela, tam olarak ona dair alamadığımız şeyler olmasını mümkün kılmamız gerekecek. Yani biz öyle tarif etmeliyiz ki bizim anlamak olarak insan tarafından gerçekleştirilen aktiviteyi nasıl ele alacağımız bir şekilde dünyada şeylerin nasıl olduğuyla da ilişkisinde şunu mümkün kılmalı. Obje bizim tarafımızdan yanlış anlaşılabilir ve de bu sadece bizim konuşmada, aktarımımızda gösterdiğimiz bir yanlışlık değil, doğrudan o şeyi nasıl gördüğümüzde, nasıl anladığımızda da bir yanlışlık olabilir ihtimali. Ve burada yine hiçlik öne çıkıyor. Ve hiçliğin de bu sefer açıldığı nokta şu, bir şeylerin görüntüleri olması. Bu zaten hani devlet diyaloğunda da düşündüğümüzde önemli bir tema. Çünkü bir şey, mesela bu mağara metaforunu düşündüğünüzde bir mesela gölge olarak görünüyor. O gölge bir ikonun, gerçekte olan bir şeyin kuklasının gölgesi. O kuklanın bir aslı var, dünyada yaşayan bir hayvan olarak. Ama Platon için en asıl olan o bile değil, onun daha da genel bir ideası var. Şimdi bu katmanları düşündüğümüzde aklımızda şunu bulundurmamız lazım. Alttaki katmanın veya daha az gerçek diyebileceğimiz bir görüntünün esas olan görüntüden farkı ne? Şimdi eğer sadece bir dereceyle kurmaya çalışırsak bunu, şöyle bir sıkıntı ortaya çıkabiliyor. Bu aradaki derece farkının sebebi ne? Yani maddeye içkin olarak bir azalma mı var? Ki mesela işte bu Platon sonrası akademinin ve de Neoplatonistlerin büyük ölçüde gittiği yol. Yani maddeye geçtikçe biz yanlış taşıma şansı artıyor. Madde çünkü işte bir şeylerin değiştiği ve de sabit kalmamasının ötesinde yok olması ihtimalini her zaman içerisine barındıran bir değişim getiriyor yanında. Ve bunun ideadan zaten daha aşağı olacak olmasını neredeyse içkin bir şey olarak veriyor bu yüzden.
Platon'un erken halefleri. Ama yani bunun daha farklı bir yoldan yapıldığını görüyoruz biz Sofist'te. Bu da görüntü üstünden şunu söylüyor bize Platon. Görüntü diyor iki şekilde olabilir. Bir ikona, yani bir şeyin bütün ölçülerini, rengini, işte yüksekliğini vesaire aynı biçimde ben size simgelerim. İki diyor fantastike. Fantastike de ise ben bir şeyin ölçülerini değiştiririm. Belli başka bir şekilde size onu sunarım. Şimdi başta Theaetetus şeyi soruyor. Herkes ilkini yapmaya çalışmaz mı? Çünkü bir şeyin olacağı en işte o haliyle yansıtılması olacak. Yani ben hiçbir detayı atlamadan aynı şekilde çizip koyacağım. Burada sanat üstünden konuştukları bir kısım bu. Ve bunun karşısında yabancı şunu diyor, Elealı yabancı. Mesela diyor bir heykel düşünelim. Devasa bir heykel yapacağız. Ben diyor onun bütün ölçülerini aynı şekilde korursam gerçek bir insanınkiyle, aşağıdan bakan bir izleyici onun aslında oranının yanlış olduğunu düşünecek. Çünkü suratı küçük gözükecek, yukarıda kalan kısımlar küçük gözükecek, ayağı devasa bir şey olacak. Bu yüzden diyor belli bir noktada oranla veya o şeyin gerçekte olduğu haliyle biz oynayabiliriz diyor. İnsanın eyleminde bunu veriyor ve bunun şey için yeterli olduğunu düşünebiliriz. Sofist belli imgeleri dünyada yanlış yansıtıyor ve bunun da işte politik, kendi ekonomik durumunu gözeten vesaire sebepleri var ve bitti diyebiliriz. Ama bunun ötesinde bir şey geliyor diyaloğun devamında. O da şu: Tanrı da diyor insan gibi yarattığı her şeyin görüntüsünü yaratır. Ve bunu iki şekilde yine ele alırsak, bir tarafta ikonlar, yani bir şeyin olduğu haliyle doğrudan taşındığı haller. Mesela doğadaki objeler belki hani Platon için böyle bir yerde diyebiliriz. Diğer taraftaysa bu fantastike dediğimiz grup ve hani ilahi bu fanteziler neler olacak? Mesela bizim gördüğümüz rüyalar veya bir şeylerin başka cisimlerde yansımaları. Buradan giriyor Elealı yabancı. Ve yani burada beni en etkileyen ve bu konuda makale yazmaya sevk eden şey şuydu. Bu İbrahimi dinlerde ve çoğu Tanrı anlayışında görmediğimiz bir şey. Yani Tanrı'nın yanlış şeyleri de yaratan ve de sadece işte bir şeylerin mutlak olmayan kopyalarını yaratmak olarak da değil. Mesela rüyamda olmayan birini benim babam gibi göstermek gibi bir yanlışa atfediyoruz Tanrı'ya. Peki buna ne, ne şekilde yanaşacağız? Çünkü Yani bir bunu yapma şekli mesela modern felsefenin, erken modernlerin yaptığı şekilde işte Tanrı belli yanlış görüntüler olan bir evrene bizi koymuş olabilir. Ama biz yeteri kadar uğraşıp da o şeylerin ne olduğunu anlamaya çalışırsak Tanrı günün sonunda bizi kandıracak biri olmadığı için, çünkü iyi olduğu için biz o şeylerin orijinal hallerini de anlayabiliyor olmalıyız. Ama Platon yine daha farklı bir yol izleyerek veya Elealı yabancı şuna getiriyor meseleyi biraz daha. Şimdi dünya, içerisinde yaşadığımız dünya Tanrı'nın da fantezisini içeren bir yer. Ve hani dediğim gibi mesela rüyalar bunun çok iyi bir örneği. Bizim rüyalarımızı eğer insanın hayal gücüyle bir şeyleri birleştirmesi veya işte daha ileride yapılacak şekilde bir bilimsel vesaire tanımıyla gitmeyeceksek, antik insan için zaten daha yaygın olan rüyayı ilahi bir şeyin bize gönderdiği mesajın, bir hani bizim ötemizde bir şeyin bize gösterdiği şeyler olarak düşünmekte. Ve bu noktada da Tanrı'nın iyiliğini eğer korumaya çalışacaksak, çünkü diyaloğun arı var. Birinci önceliği bu da değil. Ama bunu korumaya çalışacaksak şöyle bir şeyle gelmemiz gerekiyor. Biz bu dünyadaki yanlışı bir kötü bir şey olarak mı almalıyız? Yani dünyada yanlış olması, eğer bir şeyin her zaman görüntüsüyle olacağı bir dünyadan bahsediyorsak direkt yanlış bir şey mi olacak? Yoksa onun içerisinde de başka olanaklar açılmış olabilir mi? Ve yani diyalog bunun tabii ki üstüne birincil bir öncelik olarak düşmüyor. Çünkü biz burada düşündüğümüzde Platon'un kurduğu fanteziyi bir tane Elealı yabancı ve de genç bir geometri öğrencisi arasındaki konuşma. Ve de biz bu Elealı yabancının felsefeden anlayıp anlamadığını Sokrates'in denemek için hadi bir şu konuyu diyalog kurarak göster de anlayalım diye bir şey yaptığı senaryodayız. Bu yüzden burada hani Tanrı üstüne daha ileri bir şeye gitmiyor. Ama hani bu bahsettiğim acaba yanlış, doğrudan kötü bir şey mi düşüncesi. Çünkü yokluk kötü bir şey değil. Şimdi üçüncü videoda bahsettiğim kısımda olduğu gibi bir şeyin farklı hali. E bir şeyin görüntüsü de eğer her şey bir noktada bize görüntü olarak geliyorsa o da şart olarak kötü bir şey değil. Yani ben ve benim heykelim arasındaki fark yine sadece şu olabilir. O benden farklı.
Ama burada mesela Heidegger buna şöyle yorum yapıyor. Biz sofiste yürüyen yokluğu <laughs> nasıl ki tespit etmek için yanlış konuşmak vesaire diye bir şeyin gerekli olduğunu gösterdiysek, diğer yandan onun kullanabildiği ve de dünyada hani bunun mümkün olduğunu, gerçek olmayan şeylerin gerçek olanlarına kıyasla daha aşağı formlar olduklarını göstermek istiyorsak şunu yapıyoruz. Heidegger en azından hani bu yönden gidiyor. Objeye içkin de bir aşağılık koymaya çalışıyoruz. Yani benim heykelim beni daha eksik, yanlış vesaire vesaire gösterecekken ben gerçek ben olarak ondan daha büyük bir ifadeye sahip olacağım. Çünkü ben varlığımda ben olmayı heykelimden daha çok taşıyor olacağım. Yani yine şu ittirilebilir. E peki hani heykelde heykel olmayı veya Sencer'in heykeli olmayı Sencer'den daha çok taşıyacak. O zaman hani yine bunun yanlış olması için bir sebep yok. Ama burada yine diyaloğun bağlamı bizi şuna getiriyor. Eğer biz bir şeyin hakkında en doğru bilgiye ulaşmak istiyorsak ve biri bize Sencer'in heykelini Sencer olarak tarif ediyorsa, fantezi burada sıkıntı bir şeye sebebiyet veriyor. Çünkü bir şeyin esasına ulaşıp onun hakkında konuşma ihtimali varken ya bunun farkında olmayarak ya da bilerek çarpıtarak eksik ve hatalı versiyonu hakkında konuşmuş oluyoruz. Dolayısıyla bizim Tanrı'nın görüntü yaratımını veya Tanrı'nın yanlış görüntü yaratımını doğrudan kötü düşünmemize bir gerek yok. Hatta doğadaki objeleri de doğrudan eksik düşünmemize ilk noktada gerek yok. Ama eğer bir şeyin hakikatinden bahsedeceksek ve hakikatinden bahsettiğimiz şey o görüntü olan şey değilse, yani biz eğer mesela Sencer'in heykeli hakkında en doğru konuşmayı yapmaya çalışıyorsak veya en doğruyu bulmaya çalışıyorsak, birinin bize Sencer'den bahsetmesi bu sefer yanlış olacak. Çünkü burada eşleşmiyor olacak ulaşmaya çalıştığımız şeyle ulaşmak için kullandığımız obje. Ve bu noktadan da tam şeye gelmiş oluyoruz. Bizim yanlış görüntü ve yanlış görüntüler üstünden bize bir şeyler anlatıp onları olmadıkları bir şey gibi gösterenlere sofist dememizde ve onların yaptığını yanlış bir şey olduğunu söylememizde aklımızdaki maksat şundan öte bir şey değil.
Filozof dünyadaki en ha, yani en sahih haliyle bir şeyleri anlamaya çalışan ve de bunun içinde bir ücret almadan, işte ötesinde bir amaç gütmeden, çünkü onun için en yüce amaç bu, İnsanlarla konuşup bunlara ulaşmaya çalışan kişiyken, sofist bunları bu şekilde yapıyormuş gibi göstererek insanlara, işte gençlere ve aptallara diyordu diyaloğun başında, sunduğu şeyin her şeyin bilgisi olduğunu göstermeye çalışarak ama aslında hiçbir şeyin uzmanı olmadığı için insanlara olmayan şeyleri, bu şeylerin insanlara güzel görünecek hallerini, yani bunun mesela örneğini şey gibi düşünebiliriz. Ben size diyorum ki dört haftada kilo verebilirsin ve şöyle bir fiziğe kavuşabilirsin. İşte şu programı yap, bu çayı iç vesaire. Biri de di- diyor ki size hayır, yani sen işte şu an ulaşmak istediğin fiziğin aksi istikametine on yılda gittin. Yani dört haftada nasıl tekrardan işte mükemmel bir şeye falan kavuşacaksın? Şu kadar şu kadar zaman, böyle emek vermen lazım, bunu yapman lazım, şunu yapman lazım. Ama bu noktada zaten sofistin eleştirildiği yer geliyor. Çünkü sofist bir şeylerin insana tatlı gelebilecek veya gerçek olmasından, yani geri durmasında maksatlı bir amaç taşıyarak bir şeyleri size sunabilecek kişi olduğundan zaten tehlikeli. Ve hani diyaloğun genel temasını da bu şekilde toparlamış oluyoruz. Çünkü en baştan düşündüğümüzde proje sofistin kim olduğunu tarif etmek, daha üstteki işte Sokrates'in yabancıyı bir teste tabi tutması veya Theaetetus'u tekrardan bir teste tabi tutmamızın falan daha alt seviyesinde ne gördük? Başta biz sofisti tarif etmek istiyoruz. Sonra yokluğu konuşmaya sevk ediyor bu bizi. Yokluktan varlığa geliyoruz. Varlıktan geri yokluğa ve de sofiste gidiyoruz. Şimdi Platon diyaloglarında hep tartışılabilecek bir şey olarak şu da mümkün. Yani diyaloğu biz düşünürken sofistin tarif edilmesi üstünden mi bir önemi kurmalıyız? Ortada verilen o ontolojik teori üstünden mi düşünmeliyiz? Veya bunların hepsinin bir şekilde birbiri içerisine eridiği ve de bize hem bir yöntemi gösteren hem gerçek olmasa da bize olabilecek bir konuşmayı, felsefi bir ihtimali öne süren bir diyalog olarak ve de burada ortaya çıkan fikirlerin de hiçbirinin birbirine işte bu buradan daha önemli bir yere ulaşıyor gibi bir yere sokmadan mı ele almalıyız? Eğer böyle ele alırsak Platon'un daha doktrin odaklı bir şekilde okunmasına tamamen karşı mı gelmiş oluruz vesaire. Yani buradan bir sürü soru çıkabiliyor bizim buna ne şekilde Etkileşip de bu budur diyeceğimiz konusunda. Ama hani bence hiçbiri de bu cevapların şunu kenara bırakmaz. Diyalog bize birbiriyle ilişkisi üstünden bir bakıma işte sofistle filozofun, diğer bir bakıma yoklukla varlığın, işte başka bir ölçüden baktığımızda görüntüyle aslının veya bir şeyin işte fantezisi olmanın ne olduğu gibi bir sürü katman çiziyor. Ve bu katmanlarda aslında bizim şunu düşünmemiz lazım. Birini ben diğerine niye üstün göreyim? Varlık yokluğun sadece farklı bir hali olmayacak mı? İşte tuzun varlığı, tuzun yokluğunun farklı bir hali olacak. Veya işte bir filozof yaptığı eylemle sofistinkinden farklı bir eylem yapıyor olacak. Ama hani sadece burada kaldığımızda işte şunu yadsımış oluyoruz. Bir şeylerin hiçbir şekilde mutlak diğerine üstünlüğü veya bir bakıma diğerine üstünlüğü olamayacak mı? Ve bunu nereden kuracağımız zaten meselenin en önemli kısımlarından biri bu. Neden biz bir şeyin olmadığı bir şey gibi bahsedilmesine yanlış diyeceğiz? İşte buna verdiği cevapta diyaloğun bu katmanların hepsinde de bir şekilde ilişkili olarak eğer istediğimiz şey bizim filozofun ulaşmaya çalıştığı gerçek bilgiyi daha üst görmekse farklı olmasındaki önemi kurmak için farklılıktan öte bir şeye ihtiyacımız var. Bu da sabitlik. Çünkü biz bir bakıma nasıl ki şunu dedik, her şey birbirinden farklıdır ve hani bu dolayısıyla olan her şeyin mensup olduğu bir kategoridir. Diğer yandan da şunu dedik, her şey kendisiyle aynıdır ve aynı olduğu müddetçe de zaten kendi olduğu şey olmayı devam ettirir. Şimdi eğer durum buysa bunun üstünden düşündüğümüzde evet, filozofla sofist farklılar veya yoklukla varlık farklılar, görüntüyle bir şeyin aslı farklılar. Ama bunun dışında da bunların aynı oldukları, kendileri oldukları bir hal var. Ve bunun ötesinde de Platon'un burada biraz hani fikri ne diye düşünmeye çalışırsak bence şu karşımıza çıkıyor. Aynı olanların kendilerinin de aynı oldukları başka şeyler var. Yani ben felsefe yaptığımda eylemim vasıtasıyla ulaştığım felsefe olmayan bir şeyle ilişkim var. Hani mesela felsefe üstünden düşündüğümüzde hakikat diyebileceğimiz, yani sadece kendimiz arasında fikir yarıştırmanın ötesinde bir şey var.
Ve bununla bir ölçüde iletişimi olduğu için zaten ve bizim kendimiz ötesinde bir şeye ulaşma kabiliyetimiz olduğuna inandığımız için zaten bizim aynılık diye bir şeye de ihtiyacımız var burada. Sofistin yaptığının yanlışlığını anlamak için. Çünkü sofist birbirinden farklı olan şeyleri aynı gibi göstermesinde ne yapıyor dedik? Bir şeylerin oldukları hallerini anlattığını söylerken olmadıkları hallerinden bahsediyor. E, oldukları halleriyle bahsetmek isteyen filozofa geldiğimizde ise olduklarını aynı şekilde yansıtmak diye bir şeyden bahsedebileceksek yaptığı felsefede kelimeyle veya anlatma şeyiyle veya işte nasıl bir olanak kullanacaksa kendi birebir olmadığı, yani felsefe olmayan, felsefenin objesi veya ulaşmaya çalıştığı şey olan başka bir şeye bir aynılık ilişkisi içerisinde olması gerekecek. Buradan da aslında <laughs> videoyu bir idealizme, Alman idealizmine geçiş gibi kurup bir sonraki videoda Hegel'le görüşebiliriz. Burada <laughs> yani bu şekilde bitirmiş olabilirim.